Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Ay gel davar yemleyek.
Davarları yemleyeceğiz şimdi.
Tamam hadi.
Oğlaklar da kuzladı. Davarlar iyi maşallah emmoğlu kırası ya.
Aynen emmoğlu.
Oğlakları da kuzattın.
Hmm, çok şükür. Kuzladı.
İyi, kaç kadar oldu oğlak?
Vallahi kuzenim elli altmış kadar oldu maşallah.
İyi maşallah. Çevişler de burada.
He.
Çevişler iyi olmuş lan.
Ha, çeviş, çevişler topladı kuzen. Daha toplar maşallah.
Bunların fiyatı ne şimdi emmoğlu?
Emmoğlu bunların fiyatı toplu olursa bir buçuk, bir yedi yüz elli. Duruma göre değişir. Tek seçim olursa şu adamdan böyle iki buçuk. Bu ayarlar var. Benim bunlar YouTube parasıyla kazandım.
Hmm.
Öyle gösterebileyim. Bunun ayarı bir tane daha var.
Güzel olmuş maşallah emmoğlu.
He maşallah.
Bunlar şimdi kurbanlık besiye aldık.
He bunlar besi de.
Gider mi diyorum beş bin lira arası?
Vallahi kuzenim gelişirse Allah nasip ederse gider. Dört buçuğa gider. Dörde giden olur.
He.
Mesela gelişirse altıya giden mal olur içinde. Canlı mallardan şöyle. Gelişirse eğer ki gelişmezse de ortalama dört, dört buçuk, beş, altı o civarda.
Hmm.
Şunlar var şöyle. Şu güye var, şu kır var. Bunlar
Şu göğün fiyatı ne olur emmoğlu?
şu emmoğlu şu an bu ortalama işte kurbanda ölmezse, gelişirse, toplarsa kendini altı buçuk, yedi gibi gider Allah nasip ederse.
Gider Allah izin verirse.
E, küçük küçük fiyat olur işte. Şunlar beşeni çıkar.
Bunlar beşe çıkar emmoğlu. Şu göğe de çıkar, şu da çıkar.
He bu aynen. Şu da olur. Şu maşallah bu da Allah nasip ederse tekelik de bunun ayarı var.
Şu gider mi diyorsun on milyara?
Gider ya yedi buçuk sekize gider.
Tekeliğin diğeri de şu mu emmoğlu?
He bu adamın ayarı bu.
Şu kara tomu şey.
Karatomu'nun ayarı var bir tane daha. Şunun ayarı var şurada. Ondan sonra mı? Bunlar C S taze işte. Bunlar kart. Bunu satacağım Allah izin verirse. Kaç lira görür sence bu?
Görür dokuz on milyar emmoğlu.
Allah izin verirse gelişlerse böyle.
Allah izin verirse görür.
Etini alırsam korkmam yani. Dartıya girerim bununla hiç. Buna dartıya girerim.
Bu gelir ya. Bu canlı gelir emmoğlu yüz yirmi yüz otuz kilo. Eğer etini aldırabilirsen gelir.
He gelir. Geçen sene vardı. Aynen.
Şu sakar daha fazla gelir.
He maşallah sakarımız etini alırsa yüz otuzu bulur ya.
Maşallah adam daha uzunluğa baksana emmoğlu.
He uzunluk var. Kemik fazla yani.
Şu güve de var maşallah. O da
He. Göğüyle şu yanan.
benim vardı aynı emmoğlu böyle bir şey. Bana yüz yirmi beş kilo gelmiş.
He o göğ.
Ha, köy daha vardı. Köy daha yüz otuz kilo gelmiş.
Maşallah gelir. Etini alırsa gelir emmoğlu.
Bunlar böyle arkadaşlar. Kurbanlık fiyatları bunlar.
Evet.
Şu güven fiyatı mesela beş bin lira arkadaşlar. Şu an gittiği fiyattan söylüyoruz. Arkadaşlar şu kara Kırın ayağı kırılmış. Gider inşallah emmoğlu be.
İnşallah olur. Şu an işte
Evet, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
desteklerinizi bekliyoruz.
Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar.